Yak, yanıyorsa söndürme.
Selam beşler. Bursluluğa hazırlanıyoruz. Beceri temelli sorular çözmek bize bayağı bir faydalı olacaktır. Şimdi üçüncü üniteyi Şanlıurfalı hocalarımız çok güzel bir fasikül hazırlamış. Haydi hep birlikte çözelim. Bu arada bu sorulara ulaşmak için Google'a meb çalışma fasikülleri beşinci sınıf yazdığınızda P D F'de yazın yanına. Çıkan linkten indirip çıktısını alıp çok rahat çözüp benimle birlikte de kontrol edebilirsiniz. Soruyu okuyalım artık. Aşağıda ondalık gösterim verilen sayıdaki her rakamın bulunduğu basamağın adını sayı basamak değerlerini boş bırakan yerlere yazınız. Tabii ki. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki basamağımız yüzler basamağıdır. Hemen yazalım yüzler. Ondan önceki onlar, ondan önceki de neydi? Birler. Şimdi virgülden sonraki ilk basamağımız aha da şurası. Onda birler diyorduk buna. Onda birler. Sonra ikinciye yüzde birler, üçüncüye de binde birler. Hemen yazalım. Binde birler basamağı. Dedikten sonra sayı değeri dediğimiz rakamların kendisiydi. Burada üç var, burada iki var, burada beş, dört, burada sıfır ve bir var. Bunları da yazdık. Şimdi binde birler dediğimizde üç binde birler basamağındaysa bu şekilde binde birler basamağında üç olacak şekilde yazıyorduk. Yüzde birler basamağında iki varsa biz de aynı şekilde yüzde birler basamağında iki yazacağız. Yani iki çarpı bir bölü yüz, iki bölü yüz oluyor bir nevi. Şimdi birler basamağında dört varsa dört çarpı bir zaten dört yapar. Sıfırın basamak değeri sıfırdır. bir kere yüzde ne yapar? yüz yapar. Aşağıda verilen ondalık gösterilen okunuşlarını yazınız diyor. Virgüle kadar olan kısma ne diyorduk biz? Tam. O zaman ne diyeceğiz? yüz bir tam. Dedikten sonra virgülden sonra üç basamak varsa binde diye okunur. Binde sayının kendisini yazacağız ondan sonra. iki yüz otuz sekiz. İkinciye geçtik. Virgülümüzden önce ne var? yirmi üç. Hemen yirmi üç tam diyeceğiz. Tam dedikten sonra virgülden sonra kaç basamak var? üç. Ne diyeceğim o zaman? Öncelikle binde, sonra sayının kendisi yirmi beş. yirmi beşi yazacağım. Virgülden önce beş var. beş tam diyeceğim. Sonra virgülden sonra bir basamak varsa onda diyorsun. onda sayının kendisi de dokuz zaten. onda dokuz. Virgülden önce seksen iki olduğu için seksen iki tam diyorsun. Virgülden sonra iki sayı varsa yüzde diye okunur. Yüzde otuz altı. Virgülden önce üç yüz seksen altı var. üç yüz seksen altı tam dedik. Çünkü virgül tam demek. Binde üç basamak olduğu için binde sayımız da bir zaten. Binde bir. Böyle okunuyorlar.
bir tam onda sekiz ondalık gösterimi aşağıdaki kutucuklara boyayarak modelleyiniz. Bir kere bir tamım var. Bir tamın hepsini boyarsınız. Sonra on parçanın sekizini boya diyor. Yani şuraya kadar olan kısmı sekiz tanesini komple boyadığınızda bir tam onda sekiz olur. Aşağıda bir litrelik bir pet şişeye ait etiket tablosu verilmiştir. Bu tabloda şişedeki bir litre suya ait mineral miktarları miligram cinsinden yer almaktadır. A şıkkını okuyalım. bir litre sudaki potasyumla sodyum minerallerin toplamda. Toplama yaparken tek kuralımız virgüllerin alt alta gelmesiydi. Potasyumumuz ne kadar? sıfır nokta iki miligram. Sodyumumuz ne kadar? Gördüğünüz gibi üç nokta doksan dört miligram. üç nokta doksan dört miligram topluyorum. Şuraya bir sıfır atsanız da olur. dört, on birin biri elde var bir. üç, bir daha dört. Ne yaparmış? dört tam yüzde on dört miligrammış. İkinciyi okuyalım. Sodyum ile demir miktarının fazladır diyor bu sefer. Çıkartma işlemi var. Sodyumdan demiri çıkartacağız. Çıkartalım. Sodyumumuz ne kadar? üç virgül doksan dört. Demirimiz de sıfır virgül sıfır otuz iki. Ne kadar fazladır diyorsa çıkartacağız. Şimdi çıkartalım. ondan iki çıktı sekiz. üçten üç çıktı sıfır. Burası dokuz. Burası üç. üç tam binde dokuz yüz sekiz. üç virgül dokuz yüz sekiz yani. bir litre suda toplam mineral miktarı ne kadardır? Üçünü de topla diyor. İlk ikisini toplamıştık zaten. dört virgül on dört ile bir de demiri toplayalım. Aha bunu sıfır virgül sıfır otuz ikiyi toplayarsak iki, yedi, bir, dört. dört tam binde yüz yetmiş iki. dört tam binde yüz yetmiş iki olur. Aşağıdaki verilen kesirlerin ondalık gösterimini yapacağız. Ondalık gösterimi verilenleri ise kesire çevirip en sade halini yapacağız. O iş bizde. Hemen burası yirmi beş ise dört ile çarpar paydayı yüz yaparım. yüz yaparsam da virgülden sonra iki basamak yaparım. Haydi yazalım. on dokuz tam dört kere üç on iki, dört tane yirmi beş yüz. Bakın paydayı yüz yaptım. Bu da ne demek? on dokuz tamım var. yüzde on iki de böyle yazarım demek. İkinciye geldim. yüz yirmi beş deyince aklımıza ne geliyordu? sekiz. sekiz ile çarptığımda bin oluyordu çünkü. beş tam yedi kere sekiz elli altı bölü bin. Paydan bin ise virgülden sonra üç basamağın olacak, unutma. beş tam dedik, virgül attık. üç basamak olacak ama elli altı iki basamak. Bir sıfır da biz atıp üç basamak yapıyoruz orayı. Diğerine geldiğimizde önce de gelin tam sayılıya çevirelim. yirmi yedinin içinde dört kaç kere var? dört kere altı yirmi dört. altı tam üç bölü dört diyelim. Sonra burayı da yirmi beş ile çarpalım. Çarparsam altı tam yetmiş beş bölü yüz yapar. O da nedir arkadaşlar? altı virgül yetmiş beş olur. Buraya kadar hallettik. Şimdi ise kesre çevireceğiz. Bu bir tam.
yirmi beş bölü yüz değil midir? yüzde yirmi beş. Şimdi yirmi beş ile yüz birbirinin dört katıdır. Bir tamım durur. yirmi beşe bölersem bir, yirmi beşe bölersem yüzü dört olur. Diğerine baktığımda otuz tam kesir çizgisini çektim. beş bölü on olarak yazılır. Çünkü virgülden sonra bir sayı var. Bölü on denir. beş ile onun ikisi de beşe bölündüğü için burası otuz tam beşi beşe bölerim bir, onu beşe bölerim iki olur. Buraya geldiğimde burası beş tam iki yüz elli beş bölü bin. Şimdi iki yüz elli beş ile bin ikisi de beşe bölünür. beşe bölelim, beşe bölelim. Bu da beş tam iki yüz elli beşi beşe böldüğümde elli bir bölü bini beşe böldüğümde de ne olur? iki yüz olur. Ondalık sayılarda sona atılan sıfırın değeri yoktu. Mesela ben bu iki virgül beşin yerine iki virgül beş yüz yazsam da aynıdır. Mesela iki virgül on yedi yerine iki virgül yüz yetmiş yazsam da aynıdır. Bu da zaten iki virgül sıfır otuz beşti. Böyle yazarsanız sıralamanız kolay olur. Virgülsüz okursunuz, kimin büyük olduğunu daha iyi anlarsınız. Şimdi diyor ki bir en ağır meyve şeftalidir. Bunlar içinde en çok olan iki virgül beş yani iki bin beş yüz gibi gözükendir. Yani iki buçuk kilogrammış şeftalimiz iki virgül beş kilogram. Portakalın kütlesi kirazın kütlesinden azdır. Şu şeftaliydi bu arada, şeftali. Şimdi az olan portakalmış. Portakal o zaman budur. iki virgül sıfır otuz beş iki virgül yüz yetmişten daha azdır çünkü. Portakala bunu yazıyoruz. Portakal. Diğerine ise kiraz. Burası da kirazdır. Yerlerinde yazalım. Kiraz iki virgül on yedi kilogram. Portakal ise iki virgül sıfır otuz beş yani binde otuz beş kilogramdır. Aşağıdaki balonlar alt taraflarında kendilerine ayrılmış alanlara inmeye çalışıyorlar. Fakat her balon üzerinde yazan ondalık gösterime eşit olan aşağıdaki yüzde sembolüyle gösterilen alanlardan birine inecektir. Buna göre balonlarla inecekleri alanları eşleştiriniz. Tabii ki yüzde sembol olması için paydamı yüz yapmam lazım. Şimdi burası dokuz bölü on. Ben burayı on ile genişletecek olursam doksan bölü yüz olur. doksan bölü yüze inecekse bu birinci balonum aha buraya gelir. Bu dört bölü ondur. Ben bunu bir onla genişletirsem kırk bölü yüz yapar. yüzde kırk ise o da buraya iner. Devam edelim. doksan dokuz bölü yüz olarak yazılır sıfır virgül doksan dokuz. O da zaten buraya iner. Bu virgülden sonra iki basamak olduğu için dört bölü yüzdür. yüzde dört de zaten budur. Şu sondaki sıfırı direkt silebilirsiniz. Bir değeri yoktur çünkü. O da dokuz bölü yüz olarak yazılır. yüzde dokuz da direkt buraya iner.
Ezgi arkadaşı Esra'nın yanına ulaşmak için yukarıdan aşağı doğru her sıradaki en büyük ondalık gösterim yazılı olan taşın üzerine basıyormuş. Peki. Şimdi ilk sıradaki sarılara baktığımızda hepsinin üç tamı var. üç tamı varsa sırasıyla onda birlere bakalım. Burada iki var. Burada beş var. Burada ise sıfır var. Hangisi daha büyük? Tabii ki de beş. Demek ki buna basarak ilerleyecek. İkinciye geldiğimizde hepsi yüz yirmi üç tam. Baktım burası sıfır, burası dört, sıfır direkt gitti. Burası da dört, burası da sıfır. Bu da gitti. Şimdi dört ise bunların ikinci basamaklarına da bakarım. Bu beş, bu ise sıfır. beş olan daha büyüktür değil mi? Buradan devam edecek. Mavi basamağa baktığımızda hepsi de yedi ile başlıyor. yedi tamı var. İkinci basamaklara baksak gördüğünüz gibi sekiz, sekiz, bu dört. dört olan azdır. Bu gider. Şimdi sekizden sonrakilere baksam bu dört, bu ise sıfır. sıfır daha azdır. Buna basarak devam eder. Şimdi baktığımızda buna hatta altı virgül sıfır bile diyebilirsiniz. En az olduğu gözükür. Bu gitti. En büyük olan altılar eşit olduğu için burası dört, burası sıfır. Onda birlere bakıyorum farkındaysanız burası da sıfır. Tabii ki de altı virgül dört daha büyüktür. Bu sıralamayla üzerine basa basa arkadaşına ulaşır. Aşağıda okunuşları verilen sayılara karşılık gelen ondalık gösterimleri ok kullanarak eşleştiriniz. Hangi ondalık gösterimin eşleştirmeden açıkta kaldığını bulunuz diyor. Tabii ki kilit cümlemiz ne bu arada? Tam. Tamdan önceki kısım virgülden önceki kısımdı. seksen sekiz tam diyor. seksen sekiz virgül binde seksen sekiz. Binde dediği için üç basamak olacak. seksen sekiz diyorsa da sıfır seksen sekiz yazayım ki üç basamaklı olsun. O da nerededir arkadaşlar? Aha da buradadır. Eşleştirdik. İkinci basamak yine seksen sekiz tam diyor. seksen sekiz virgül bu sefer binde sekiz. sıfır sıfır sekiz olur. Niye üç basamak yaptım? Binde dediği için. sıfır ekledim yani. O da nerededir? Aha da buradadır. seksen sekiz tam dedi gene. seksen sekiz virgül binde sekiz yüz sekiz diyor. sekiz yüz sekiz zaten üç basamaklıdır. O yüzden de binde demesi gerekiyordu. Bu da nerededir? Aha da buradadır. seksen sekiz tam diyor. Tamları da hep aynı ha arkadaşlar. Yüzde sekiz diyor. iki basamak olacak. Yüzde dedi. Ama sekiz dediği için ben sıfır sekiz yazdım. O da nerededir? Buradadır. üç, dokuz, sıfır, bir, beş rakamlarının tamamı kullanarak ve her rakam sadece bir kez kullanarak yazılabilecek ondalık gösterime ilgili aşağıdaki sorulara cevaplayınız. Tam kısmı iki basamaklı olan en büyük. O zaman ben en büyükler alırım. dokuzdan beşi kullanırım. Hatta doksan beş tam derim. Ve devam edeceğiz. Kalanlarını da büyükten küçüğe doğru yazalım gene. Ne olsun? üç olsun, bir olsun, sıfır olsun. Bakın ne güzel kullandık. doksan beş tam binde üç yüz on.
Tam kısmı üç basamaklı olan en küçük diyor bu sefer. üç basamaklı olacaksak sıfırla başlayamadığım için ben burada ne yaparım? Hemen bir ile başlarım. Ondan sonra sıfırı kullanırım. bir, sıfır ve üçü önce kullanır. Virgül atarım. Bakın tam kısmı üç basamaklı oldu ve küçük küçük yazarak devam ediyoruz. beş ile dokuz kaldı elimde. elli dokuz yazarsam daha küçüktür. doksan beş daha büyüktü çünkü. Ondalık kısmı iki basamaklı olan en büyük. Ondalık kısmı iki basamaklı olacak ise virgülden sonra iki sayı vardır. Ve en büyük diyorsa arkadaşlar biz ne yaparız? İlk başta dokuz yüz elli üçü yazarız, virgül deriz, sonra da on deriz. yüzde on olur. Topların kütleleri verilmiş, bir de koliler verilmiş. Gördüğünüz gibi maviden bir tane, sarıdan yani ikiden iki tane, üçten de bir tane atılmış bu kahverengi kolinin içine. Sonra kütlesini soruyor. Şimdi ilk başta topların kütlesini yazalım. Maviden bir tane olduğu için sıfır virgül yirmi yedi, ikiden iki tane bir virgül elli beş, bir virgül elli beş, yeşilden de bir tane bir virgül kırk dokuz. Yalnız kutunun kendi ağırlığı da varmış. O da sıfır virgül yirmi beşmiş. Toplam kütleye bakalım şimdi sizden. beş, on, on beş, dokuz daha yirmi dört, yedi daha otuz birin biri elde var üç. Şimdi burayı toplayacak olsak üç, iki daha beş, beş daha on, beş daha on beş, dört daha on dokuz, iki daha yirmi bir, elde var iki, iki, bir daha üç, bir daha dört, bir daha beş. beş virgül on bir kilogram oldu bu kutunun ağırlığı. K G. Hemen diğer kutumuza bakalım. iki tane mavimiz var. sıfır virgül yirmi yediden iki tane. Yazdık sıfır virgül yirmi yedileri. iki tane sarımız var. bir virgül elli beş, bir virgül elli beş, bir tane yeşil bir virgül kırk dokuz ve bir tane de kendi kutusunun ağırlığı bir virgül sıfır virgül kırk toplayacağız. yedi, yedi, on dört, beş, beş daha on, yirmi dört yaptı. dokuz daha otuz üçün üçü elde var üç. üç, iki daha beş, iki daha yedi, beş daha on iki, beş daha on yedi, on yedi, on yedi, dört daha yirmi bir, dört daha yirmi beş. Elde var iki. iki, bir daha üç, bir daha dört, bir daha beş. beş virgül elli üç kilogramda bu yapıyormuş. Aşağıdaki kovalarda kırmızı ve sarı renkte boyalar bulunmaktadır. Odasını turuncuya boyamak isteyen Gamze kırmızı ve sarı renkleri karıştırıp turuncu rengi elde etmek istemiştir. Şimdi arkadaşlar kırmızı boyanın yüzde yirmi beşini, sarı boyanın da yüzde yirmisini kullanıp turuncu elde edecek.
Kaç litre olduğuna bakacağız. Şimdi bir şeyin yüzde yirmi beşini bulurken biz yüze bölüp yirmi beş ile de çarpabiliriz. Ya da yirmi beşe bölüp sadeleştirelim gelin şunu. yirmi beşi yirmi beşe böl bir, yüz yirmi beşe böl dört. Zaten yüz yirmi beş deyince aklınıza çeyrek gelir. Çeyrek deyince aklınıza dörtte bir gelir zaten. Yani biz bu yirmi dördün dörtte birini bulacağız. yirmi dördü dörde bölersem altı litre kırmızı. altı kırmızı artı. Hemen yüzde yirmisini bulurken bir şeyi yüze bölüp yirmi ile çarpabilirsiniz. Ya da azıcık sadeleştirebilirsiniz. Misal sıfırlar silip ona bölüp iki ile de çarpabilirsiniz. Misal bu ona bölünebilir. Fazla sadeleştirmeye gerek yok o zaman. kırkı ona böleyim dört. dört ile de ikiyi çarpayım. sekiz litrede sarı katılıyormuş. sekiz sarı. Ve bunlar toplanınca on dört litre gördüğünüz gibi turuncu, turuncu elde ediliyormuş. Kırtasiyeye giden Elif aşağıdaki fiyatları verilen kalemlerden iki tane dört virgül yirmi beş, dört virgül yirmi beş defterden ise bir tane almıştır. Hemen yedi virgül beş, hatta şuraya ayıp olmasın diye bir de sıfır atayım. Kaç lira ödeyeceğini bulunuz diyecek demiş bile. Hemen toplayalım. beş, beş, onun sıfırı elde var bir. beş, iki daha yedi, iki daha dokuz, bir de elde on. onun sıfırı elde var yine bir. dört, dört daha sekiz, yedi daha on beş, bir de elde on altı. on altı virgül sıfır sıfır aslında on altı tam demektir. Demek ki on altı T L ödemiş. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan hücreleri verilen örnekteki gibi doldurunuz. Tabii ki. Ondalık gösterim yapabilmem için arkadaşlar benim öncelikle ne yapmam gerek bunu? Paydasını yüz yapmam gerek. Hemen bir beş ile genişletelim. beş ile on yediyi çarpalım gelin siz şurada. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere beş üç daha sekiz. Neymiş? seksen beş bölü yüzmüş. Bu da nasıl yazılır arkadaşlar? sıfır tam yüzde seksen beş diye. Zaten bu da direkt yüzde seksen beş diye de okunur. Şimdi burada yüzde on yedi demiş. yüzde on yedi ne demek? Benim paydam zaten yüz, üst tarafımda on yedi demek. Bunu virgüllü yazacak olursam nasıl yazarım? İşte bu şekilde yazarım. sıfır tam yüzde on yedi diye. Bakın bu sıfır virgül altmış üç aslında zaten altmış üç bölü yüzdür. Virgülden sonra iki basamak var. Ve bölü yüz dediğin için o yüzde diye okunur zaten. Yüzde altmış üç olur. Bu doğalgaz sayaçları kim çok kim az sıralayın diyor. Şimdi bir kere en küçük olan tam kısmına baktığımda budur. Hemen onu bir yazalım. altı yüz bir tam binde beş yüz altmış altı. Bundan vazgeçtik şimdi. Tam kısımları aynıysa hemen ilk onda bir kısımlarına bakarız. Yani aha da burasına bakarız. Kim daha fazla? Gördüğünüz gibi C sayacı daha fazla.
altı yüz üç virgül dört yüz elli beş. Sonradan da ne yazarız? altı yüz üç virgül yüz yirmi altı. Ha, isimlerini yazacak olsaydık burası B idi, burası C idi, şurası da A idi arkadaşlar. C büyüktür, A büyüktür, B'dir. Aşağıdaki verilen ondalık gösterimlerin okunuşlarını yazınız diyor. Virgüle kadar olan kısım tam kısımdı. Ne dersin? otuz sekiz tam yazarsın. Virgülden sonra üç basamak varsa binde diye okursun. Binde sonra sayının kendisi yani yüz dört yazarsın. Virgülden önceki kısım tam kısımdır. yüz yirmi sekiz dedikten sonra tam yazarsın. Virgülden sonra iki basamak varsa yüzde diye okursun. Yüzde sayıda zaten on dokuz. Virgülden önce kırk üç var. Ben de kırk üç tam derim. Virgülden sonra iki basamak var. O da nedir? Yüzde on üçtür. Virgülden önce üç basamak var. iki yüz on üç. Tam dedikten sonra virgülden sonra da üç basamak olduğunu görüyoruz. Hemen ne diyoruz? Binde, binde yedi yüz, yedi yüz seksen iki. Bu dört tam. dört tam. Bir tanecik sayı var. O zaman onda beş diyoruz. Aşağıdaki her satırda verilen rakamların tamamı kullanarak ve her bir rakam sadece bir kez kullanarak tam kısmı bir basamaklı. Bakın burası önemli. Tam kısmı bir basamaklı olacak şekilde yazabilecek en büyük ve en küçük ondalık gösterimleri yazınız. En büyük diyorsa tam kısmı da bir basamaklı olacaksa beş tam yüzde otuz bir derim. En küçük dediğinde ise bir tam yüzde otuz beş derim. Hani büyük dediğinde büyük rakamları sola, küçük dediğinde ise küçük rakamları sola, baş kısımlara yazıyoruz. Burada büyük dediğinde altı tam derim, yüzde yirmi yazarım. Küçük dediğinde ise sıfır tam yüzde yirmi altı yazabiliriz. En büyük dediğinde yedi tam yüzde otuz bir, en küçük dediğinde ise bir tam yüzde otuz yedi olur. En büyük dediğinde dokuz tam yüzde altmış derim. En küçük dediğinde ise sıfır tam yüzde altmış dokuz yazarız. En büyük yedi tam yüzde elli dörttür. Bakın büyükten küçüğe doğru yazıyormuş gibi. Burası ise dört tam yüzde elli yedi olur arkadaşlar.
Aşağıdaki verilen kesir ve ondalık gösterimlerden birbirlerine eşit olanlar karalanacaktır. Karalama işlemi tamamlandı. Hangi harflerin yer aldığı ifadeler açıkta kalır yazınız. Hemen bakalım. altı bölü beş bir tam bir bölü beştir. Burayı da bir iki ile çarparsam bir tam onda ikidir. bir tam onda iki burada var. Aha bu gitti arkadaşlar. altı bölü dört bir tam iki bölü dörttür. Bunu biraz sadeleştirelim önce. bir tam bir bölü iki yapalım. Sonra gelin bir de beş ile çarpalım. bir tam beş bölü on. Yani bu bir tam beş bölü on bir virgül beş olarak yazılır. Yalnız şıklarda hiç bir virgül beş yok. Burası açıkta kaldı. B açıkta kaldı. Devam edelim. Bunu ben hemen yirmi beş ile çarparım. yirmi beş bölü yüz yazarım. O da sıfır virgül yirmi beştir. sıfır virgül yirmi beş eşleşti mi? Eşleşti. Kimden? G ile. Bunlar birbirlerine eşitmiş. Devam edelim. dört bölü elli iki ile genişletelim. sekiz bölü yüz olur. sekiz bölü yüz de sıfır virgül sıfır sekiz diye yazılır. O da J'de var. Bu da gitti. bir bölü ikiye bakalım. Bunu ne ile çarpalım? Bir beş ile. beş bölü on olur. O da sıfır virgül beştir. sıfır virgül beş de var. Aha o da gitti. Eşleşmeyen gördüğünüz gibi B ve H kaldı. B ile H. Kalem tıraşın uzunluğu zaten burada belli arkadaşlar. bir tam onda sekiz. Hani bir tamım var. on parçada sekizini almışlar. bir tam onda sekiz santimetre. Şimdi silgimizin uzunluğunu bulmak için tüm uzunluktan kalem tıraşı çıkartırız. Yani dört tam onda dokuzdan bir tam onda sekizi çıkartalım. Çıkartınca bir, dörtten de bir çıkart üç. üç nokta bir santimmiş. Kalem tıraşı bulurken de bu dört tam onda dokuz vardı ya şurada. İşte bu tüm uzunluktan yani on iki virgül yediden dört virgül dokuzu çıkartırız. dört virgül dokuz dediğimiz yer aha burasıydı. on yediden dokuz çıkarsa sekiz virgül burada on bir kaldı. on birden de dört çıkarsa yedi yapar. Kalemin uzunluğu da yedi virgül sekiz santimetreymiş. Markete giden Merve çikolataya üç tam yüzde yetmiş beş T L, sakıza da bir lira yüzde beş T L ödemiştir. Merve'nin markete ödediği toplam ücret diyorsa virgülleri alt alta getirerek bize topla diyor aslında. üç virgül yetmiş beş bir virgül sıfır beş toplayalım. onun sıfır elde var bir, yedi bir daha sekiz virgül dört. dört lira seksen kuruş da diyebiliriz değil mi buna? Ya da dört nokta seksen T L. Sondaki sıfır da silebilirsin aslında. dört virgül sekiz de diyebilirsin buna. Canlar, sizi sıkmamak için yirmi birinci soruda bırakalım. En kısa zamanda ikinci videomuz gelecek inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.